Şimdi maalesef dün akşam Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Esenyurt e, Belediye Başkanı e, tamamen asılsız, düzmece e, iddialarla, FETÖ e, kumpasını e, çağrıştıran iddialarla önce gözaltına alındı, sonra tutuklandı ve bu sabah da e, yerine e, Esenyurt Belediye Başkanlığı'nın yerine e, İstanbul Vali Yardımcısı kayyum olarak atandı. Şimdi bu neden önemli? Şundan önemli. Birincisi, biz meclisiz ve halkın iradesini, milletin iradesini temsil ediyoruz ya. Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Esenyurt'ta halkın iradesi açıkça çiğnendi. Çok açık bir şekilde çiğnendi. Şimdi yani aşağıda genel kurul salonunda biliyorsunuz duvarda der ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani biz öneriyoruz bu saatten itibaren egemenlik kayıtsız şartsız kayyımındır yazmak gerekiyor oraya. Çünkü gerçekten kayyım iradesi e, belirleyici e, oluyor. İlk değil, yıllardan beri bunu yaşıyoruz. E, bizim e, belediyelerimize daha çok yönelen bir saldırıydı. Fakat şimdi bir C H P'li belediye başkanlığı aynı şey oldu.
Sayın Başkanım, usulle
Önemi şurada usulle ilgili tabii ki meclis, çünkü meclis evet meclis çünkü yasaları koyan bir yer ve şimdi bir yasaya darbe döneminde o, o hal o hal
yapıyoruz şu an. Yani her şeyi usulün altına sokabilirsiniz o zaman yani.
Komisyon başkanı müdahale eder sayın.
döneminde darbeden sonraki o hal döneminde
Bizim de bir şey söyleme hakkımız
Hı hı.
çıkarılmış olan kanun
var yani.
Komisyon başkanı var.
hükmünde kararnamenin yasaya dönüştürülmesi yoluyla tamamen demokrasinin çiğnendiği bir e, e, sistem kurulmuş vaziyette ve meclisin buna bir tavır göstermesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi halkın iradesinin, seçmen iradesinin, sandık hukukunun ve seçim hukukunun tamamen çiğnendiği, yok sayıldığı kayyım atamalarına sessiz kalamaz. Buna sessiz kalarak meclis bütçesini tartışamayız. Bu olabilecek bir şey değil. Açıkça bir darbe yapılıyor. Şimdi biz seçilmiş insanlar olarak burada oturuyoruz. Nedir bize karşı yapılacak darbe mesela? Ee, silah zoruyla, ki daha önce Türkiye Cumhuriyeti'nde çok defa oldu biliyorsunuz hepiniz ve bütün darbelere de eşit olarak bütün darbelere de bizler hep karşı çıktık. Nedir darbenin esprisi? Halkın seçilmiş temsilcilerine, hükümetine, parlamentosuna silah zoruyla bir şekilde müdahale etmektir. Onları yetkisiz kılmaktır. Onların iradesini çiğnemek, halkın iradesinin gasp edilmesi demektir. Şimdi aynı şey yerel demokraside yaşanınca, yerel yönetimlerde yaşanınca bu darbe olmuyor mu? Oluyor. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevi bu darbeci anlayışa dur demektir. Bu darbeci anlayışın dayandığı yasal zemin neyse o yasal zemini bir an evvel değiştirmektir. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Kayyum halk iradesinin, seçmen iradesinin gaspıdır. Bu devam etmemelidir böyle bir şey. Bunun devam etmesi demek Türkiye'de yerel demokrasinin de genel olarak merkezi anlamda demokrasinin de olmadığının en açık ve bariz işaretidir. O nedenle protesto ediyoruz. Tamamen düzmece iddialarla tutuklanmasını ve yerine kayyum atanmasını protesto ediyoruz ve bir an evvel bu durumun değişmesi için gereken adımların atılması gerektiğini düşünüyoruz.